Kilo vermek için ya da kas yapmak için, kilo almak için de olabilir. Ama özellikle daha genç ve daha güzel gözükmek için. Sihirli bir yemek tarifi merak ediyor musun? Şu anda bu tabakta kıyma, yeşil mercimek ve sağlıklı karbonhidratlar var. Yapabilirseniz bulgur ya da pilav. Neden size gençlik, sağlık ve zayıflık, incelik ve daha fazla kas veriyor? Merak ediyor musun? Anlatayım. Tabii ki önce yiyeceğim, sonra anlatacağım.
Sadece genç kalmak ve kilo vermek için de değil, saçınızın daha güzel olması, cildinizin daha güzel olması, vücudunuzda olabilecek tüm hastalıklar ve rahatsızlıklar için bu şekilde beslenmeniz lazım. Neden? Çünkü biz aslında spor hocaları ya da diyetisyenler, doktorlar size hep şu kadar protein almanız lazım. İşte kilonuzun spor yaptığınız zaman gram karşılığı iki katına kadar protein almanız lazım. İşte altmış kiloysanız işte yüz yirmi gram mutlaka günlük protein almanız lazım spor yaptığınızda diyoruz falan ama esasında kastettiğimiz şey, söylemek istediğimiz şey amino asitlerinizi tamamlamanız lazım. Ben şimdi Instagram hikaye kısmında size söylüyorum. Basmışım amino asitlere diyorum. İşte kıymalı yeşil mercimek yanında pilav yediğim zaman ya da et pilav yediğim zaman ee, insanlar bazen amino asit nereden alabiliriz? Hani supplement olarak nereden alabiliriz diyor. Aslında bu şekilde beslendiğinizde hiçbir supplement almanıza gerek yok. Fakat özellikle vegan, vejeteryanlar, ben mesela sadece yeşil mercimek pilavla yaşayabilirim. Fakat mutlaka yeşil mercimeğin içerisine kıyma koymam gerekiyor ya da et de yemem gerekiyor. Etle birlikte yemem gerekiyor. Neden? Şimdi vücudumuzun yapı taşı ve bütün canlıların yapı taşı. Oh, acaba <laughs> bütün canlıların yapı taşı, acaba dedim yanlışlıkla bir canlıya mı bastım tam onu söylerken? Hepimizin yapı taşı aslında amino asitler. Biz amino asitler sayesinde yenileniyoruz, genç kalıyoruz, hastalıklardan kurtuluyoruz ya da bir yerimize bir hasar olduğu zaman bunlar yenileniyor. Eğer amino asitleriniz eksik olursa o zaman saçınız daha kötü oluyor, cildiniz daha kötü oluyor, tırnaklarınız daha kötü oluyor. Şimdi yanlışlıkla gidip mesela tam nasıl yememiz gerektiğini anlatacağım ama mesela çözümü hemen kısa çözüm şurada buluyor, bulmaya çalışıyoruz. Kolajen almaya çalışıyorsunuz. Kolajen e, en gereksiz supplementlerden bir tanesi. Onun yerine bahsettiğim gibi beslenseniz hiç kolajen almanıza gerek yok. Ya da kolajen yerine herhangi bir protein tozu alsanız aslında kolajenin yaptığı şeyi yapacak. Hatta daha iyisini yapacak size. Neden? Çünkü kolajeni supplement olarak aldığınızda vücudunuz aslında e, onu kolajen olarak hemen almıyor. Ne yapıyor? Onu tekrar amino asitlere bölüyor.
Ve o amino asitlerin içerisinden istediğini çekiyor. Çok detaylı bir konu. Genelde hocalara anlattığımız eğitimlerde e, konuştuğumuz konulardan bir tanesi. Şimdi fazla detaya girmeyeyim ama esas bizim yapmak istediğimiz şey bu vücudumuzun yapı taşı olan amino asitleri tamamlayabilmek. Şimdi bunları nasıl tamamlayacağız? Dediğim gibi mesela vegan ve vejetaryen olan arkadaşlar ya da kuru fasulyeyi, nohutu, yeşil mercimeği tek başına yemek isteyen arkadaşlar tamamlayamıyorlar bu amino asitleri. Mesela bir et pilav yiyen birisine göre belki üç tabak daha fazla yemesi lazım ama sadece yeşil mercimekle de olmuyor. Yeşil mercimeğin yanında pilav ya da bulgur yemek gerekiyor. Çünkü girip bakarsanız Google'a biz bazen ah pilav işte karbonhidrat kötü, e, e, cadı falan diyoruz kilo vermek istiyorsak. Halbuki onun içerisindeki amino asitler bizim vücudumuzun tekrardan yapılanmasını sağlıyor. Yani siz kilo verirken bunları tamamlamamışsanız vücut şöyle düşünün, bir fıçı düşünün, fıçının yanındaki tahtaları düşünün. Nasıl ki o tahtalardan bir tanesi bile kısa olsa, kırık olsa, eksik olsa fıçının içerisine su dolmaz. Sizin de istediğiniz hormonlarınız istediğiniz yere gelmiyor olacak. Çünkü bir tanesinin bile eksik olması sizde, bizde bir e, şu anda bir sağlık problemi var dedirtecek vücuda. Ya da şöyle bir doktor hocam bana çok güzel örnek vermişti. Bir kitap yazmak istediğinizi düşünün ve elinizde bir milyon tane A var. bir milyon tane B harfi var. bir milyon tane C harfi var. Fakat D harfi on tane var. Kitap yazabilir misiniz? Yazamazsınız. Şimdi vücudun sağlığı ve amino asitlerin önemi de burada. O yüzden ben size Instagram hikayelerde paylaştığım işte yeşil mercimeği kıymalı yapıyorum. E, ya da rica ediyorum kız arkadaşıma kıymalı yapmasını ya da anneme. Neden? Çünkü kıymalı olmadığı zaman ve yanında pilav olmadığı zaman amino asitler tamamlanmıyor. Şimdi ben o, o gün çok güzel spor yapmış olayım ki bu videodan sonra güzel bir antrenman yapacağım. Çok güzel bir spor yapmış olayım ama amino asitleri tamamlamamış olayım. Yeşil mercimeğe kilo vermek istiyorum diye tek başına yemiş olayım. O yaptığım spora bir faydası olmuyor maalesef. Yani sporda yaptığım, e, nasıl diyeyim, harcadığım vakit, sporda harcadığım enerji, bunun için yapıyorum. Kas oranım artsın, kalori harcayayım, metabolizmam hızlansın, böylece kilo vereyim, daha kaslı ve daha fit olayım. Ama karşılığında vücut benden ne istiyor? Yeterince amino asit almış olmamı istiyor. O gün, bir gün önce, bir gün sonra. Neden? Böylece toparlanacak vücut, daha güçlü olacak, kas oranı artacak ve metabolizması hızlanacak. Eğer siz bu amino asitleri vermezseniz vücuda, yani sadece bir tabak yeşil mercimek yedim ve doydum. Doydum ve sofradan kalkabilirim. Tabii ki çok güzel. Ama tamamlanmayacağı için, fıçıda bazı tahtalar eksik kalacağı için ne olacak? Vücut Maalesef biz bunu metabolizmamız artsın, yani sporu metabolizmamız artsın diye yapıyoruz. Kilo vermek için yapıyoruz ama tam tersi bir şey şekilde tepki verecek bize. Nasıl tepki verecek? Gidecek, yapılanamadığı için aslında gidecek kilo alacak. Ee, ya da daha yağlı hale gelecek. Neden? Çünkü siz kaslarınızı spor sırasında yordunuz ama daha sonrasından da yapılanması lazım. Yapılanması için amino asit vermediniz. O zaman ne yapacak? İhtiyacı olan proteini kendini yiyerek gösterecek, harcayacak. Yani aslında biz buna kas erimesi diyoruz. Tabii ki kaslar erimiyor ama vücudunuzdaki kas lifleriniz küçülmeye başlıyor. Neden? İhtiyacı olan benzini, ihtiyacı olan enerjiyi bulamadığı için, amino asiti bulamadığı için kendi kendini yiyerek ihtiyacı olan enerjiyi bulmaya çalışıyor. Dolayısıyla da kaslarınız küçülmeye başlıyor, azalmaya başlıyor. Böylece metabolizmanız yavaşlamaya başlıyor. Böylece de aslında daha yağlı bir görüntü alıyorsunuz. alıyorsunuz. Şimdi bazen diyetisyenler spor yapmayın işte diyet sırasında diyor. Neden? Çünkü aslında kaslarınız bu şekilde küçüldüğü zaman tartıdaki kilonuz doğal olarak azalıyor. Çünkü kaslar yağlardan daha ağır biliyorsunuz. O yüzden bazı yani bilinçsiz diyetisyenler diyelim size spor yapmadan işte şey yapın, diyet yapın, spor yapmadan bu söylediklerimi yapın. Diyor ki kaslarınız artmasın ya da azalsın. Böylece onlar diyetisyen olarak daha başarılı gözüksünler. Çünkü tartıda sizi azaltmış olacaklar. Ama aslında kas, yağ ölçümü yaptırsanız kaslarınızın artmadığını ya da azaldığını gördüğünüz zaman aslında diyeceksiniz ki bu başarısız olmuş. Çünkü kaslarınız azalıyorsa ya da artmıyorsa metabolizmanız yavaşlıyor demektir. O zaman da eski yemeğinize döndüğünüzde çok daha hızlı ve eskisinden daha fazla kilo almış olacaksınız. Bu isterseniz e, diyetisyenlerin spor yapmadan diyet yapalım, kilo verelim tezini bir sonraki videoda daha detaylı konuşabiliriz. Aşağı yorumlara yazın. Ya da siz neyi konuşmak istiyorsunuz, hangi konuları merak ediyorsunuz, yorumları yazın. Aşağıda da beğeni, arkadaşınla paylaş, kalp, yorum, ne varsa alayına basmayı unutmayın. Instagram'da da takip etmeyi unutmayın. Ben Akın Saatçı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.